Bazı duyumlar alıyorum.
<laughs> Duyumlar mı? <laughs> Oğlum istihbaratçı mısın sen?
Evet. Ee, uyudum.
Duyum alıyorum ne?
Biraz var bende ya.
<laughs> Tamam, güzel.
Şey, e, uyudum, uyandım. Rüyamda Peygamber Efendimiz'i gördüm. Uyanınca da gül kokusu geldi her yere diyorlar.
Ha, olabilir.
Bu nasıl bir şey? Niye böyle bir gül kokusuyla eşleştirme var?
<clears throat> Yani tabii bu bir tecrübe, yani yaşanan, yaşayan insan bilir bunu da nasıl bir e, hissiyat yaşadı. Şimdi biliyorsunuz beynimiz çok tabii farklı bir organ, çok garip. Hala çok bilmediğimiz özelliği var. Mesela bir kokuyu alıyorum demek o ortamda o kokunun olduğu anlamına gelmiyor. Anlatabildim değil mi? Yani gerçekten o koku varsa da alırsın, yoksa da kokuyor gibi gelebilir. Ya da var olan bir kokuyu da almayabilirsin. Gül kokusu geliyordu. Şimdi bu gül meselesi özellikle Anadolu ve İran kültüründe peygamberle eşleştirilen bir şeydir. Bilenler bilirler. Hani divan edebiyatı dediğimiz daha çok hani yüksek edebiyat, Fars ve Arap etkisiyle, aruz vezniyle daha çok yapılan divan edebiyatında birkaç yüz sene Selçuklulardan beri Osmanlı'da da devam etmiş bir büyük edebiyattır. Şimdi burada gül metaforu, alegorisi kullanıldığı zaman çok büyük ihtimalle ve genellikle peygamber demektir. Yani bir yerde gül geçiyorsa peygamberi, bizim peygamberimiz yani Muhammed Aleyhisselam'ı anlatır. Metafor deniyor işte buna. Gül dedin mi peygamber. Şimdi bu algı bize ortaokul, liseden beri öğretilen bir şey. Biz şu anda divan edebiyatı yapmıyoruz. Kimse de durduk yere divan edebiyatı okumuyor. Ama lisede ve işte ortaokuldan beri biraz şiirlerden, hikayelerden gül ile peygamberi eşleştir, eşleştiriyorlar. Anlatılar da böyle. Bazı hocalar çıkıyor işte anlatıyorlar. Peygamberin hayatı, işte sahabe-i kiram falan. Hep gülle bağdaştırma yapıyorlar. Bu mesela benim tespit ettiğim kadarıyla yani Araplarda olan bir şey değil mesela. Yani İngiliz, mesela Pakistanlıları duyuyorum pek yok. Amerika'da hocaları izliyorum. Zaten ilahiyatçılarda pek olmaz. Yani böyle teoloji yapan, yani bilimsel bu işe yaklaşanlarda o gül mahlası ve gül mecazı kullanılmaz ama daha çok işte böyle İrani ve edebiyattan gelen ekol gül ve peygamberi birleştirir. O yaşayan insan, bu olayı yaşayan insan rüyada peygamberi gördüğünü, hatta uyandıktan sonra da odanın dahi gül koktuğunu söylüyor. E bu bence beyinsel bir olay. Yani o kendi kendine o kokuyu alıyor gibime geliyor. Yani öyle olur zaten, mantıkla öyledir. Yani çünkü rüya zaten <laughs> gerçek değil. Rüya orada o ortamda yaşanmadığı için peygamber gül koksa dahi, ki böyle bir şey de yok da, o odaya gelmesiyle ancak gül kokusu olabilirdi. E bizim rüyamızın aslında odayla alakası yok. Rüya beynin içinde gerçekleşen olabilir. Bazı yorumlara göre de şimdi rüya tabii çok hakikaten farklı bir kafa. Yani rüyayı tam bilmiyoruz hala. Ama bir ayet var ki mesela uyurken diyor Biz sizin ruhlarınızı alırız. Allah-u Teala söylüyor yani ayet bu. Ruhlarınızı alırız. Ölecek olanları bırakırız. Tekrar yaşayacak olanları bedenlerine iade ederiz gibi bir ayet var. Şimdi baktığınız zaman peygamberimiz veya bir kimse, ama peygamberimizi söyleyeyim. Hani onun insan üstü olması durumu var ya, insanlar öyle zannediyor. Yani Hazreti Peygamber, özellikle de Hazreti Muhammed Aleyhisselam insan üstüdür. Şimdi bu bizim Kur'an'dan anladıklarımıza, İslam algımıza uygun değil aslında. İnsan üstü değildi. Başka bir videoda da söyleyeyim, hep de söyleyeceğim. İnsan üstü değil, üstün bir insandı. Yani insandı. Peygamberimizin birisinin rüyasına girmesi kendisi olarak mümkün değil. Tabii ki biz seni beni gördüğümüz gibi rüyada <laughs> başkalarını da görebiliriz. Peygamberimiz olduğuna inandığımız birisini görebiliriz. Orada şu soru da hep benim aklıma gelir her zaman. Mesela peygamberimizin resmini veya videosunu izlemediğimiz için mesela o gelenin peygamber olduğunu da nereden bileceğiz gibi bir durum var değil mi? Yani tanıdık olmalı ki geleni bilelim. Yoksa bir insan geldiği zaman sen kimsin diye sorarız. Şunu tabii algılıyorum. Yani o hissiyat başka bir hissiyat. Ben onun ne olduğunu biliyorum. Bak algılıyorum. Senin duygun, senin düşüncen tabii ki olabilir. Sen öyle olduğuna inanabilirsin. Hiç bunda problem yok. Bilinç altında. Genellikle nasıl oluyor? Yani çok peygamberi görmeyi arzu eden, dinle haşru neşir olan, dini coşku yaşayan insanlar dinle ilgili rüyalarını görmeleri çok doğal geliyor bana bir de. Dinle ilgili rüya deyince de tabii ki peygamberi görmek bunlardan bir tanesi. Çok da zevkli olacağını düşünüyorum. Ben pek hatırlayamıyorum. Yani öyle görmedim galiba. Yani peygamberi görmek gibi olmadı ama ona benzer böyle bir şeyler sanki yaşadığımı hatırlıyorum ama tabii hoş hissiyatlar bunlar. Yani rüyadan uyandığınız zaman hoşlukla, ferahlıkla uyanıyorsunuz. O gül kokusu da o ferahlığın belki bir devamı niteliğinde bir hissiyat olabilir. Yani ama yoksa ben kendim direkt böyle bir şey yaşamadığım için çok da büyük yorum yapamam.
Teşekkürler abi.
Rica ederim. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.